Arkadaşlar takviye yapıyoruz araca. Takviye cihazımız burada. Evet, şu şekil. Mesela saydırdı 90'dan aşağı doğru. Saydırıyor. Yani 90'dan 0'a doğru saydırıyor. Ondan sonra marşa bas diyecek. Akü zayıftı. Yani biz böyle takviye yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani akü test yapabiliyoruz. Test yaparız. Şarj doldurma yaparız. Takviye yaparız. Akünüzün sağlam olup olmadığını ölçeriz. Tamam, şimdi bas abi boştayken. He. Vites boşta veya debriyaja bas. Bas. He. Bas abi. Gaz ver. Evet, güzel. Tamam. Mesele başarıyla sonuçlanmıştır. Evet değerli arkadaşlar, böyledir. Takviye konusunda hallettik. Takviyemiz başarılı oldu. Evet, aracınız yolda kalmıyor bizde arkadaşlar. Dükkanda kalmıyor. Yani dükkanda biz takviye yapıyoruz yani arkadaşlar. Tabii ücret karşılığında ücret alıyoruz.